Bir sıralamada olacaksınız. Dolayısıyla o düşme umut ediyoruz bir sonraki aletlere yansımaz sporcu adına. Çünkü onun psikolojik durumunu orada bırakabilmek de önemli.
Evet. Kesinlikle her sporcu ufak tefek hatalar ya da büyük hata yapabiliyor. Burada işi sonuna kadar götürebilmek, o psikolojiyle baş edebilmek çok önemli.
Tabii ki. Hem tekniği var, taktiği var. Milyonlarca kez belki aynı şeyleri deniyorlar ama burada yarışmak çok başka.